Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rusya'dan flash karar, cevap Rusya, Almanya'nın başkonsolosluk kararı tepkisiz kalmayacak, çok sert tepki. Rusya'da hükümete Almanya'nın verdiği karar üzerine ülkedeki yetkili kurumlar, Almanya'dan yapılan bu çağrı ile ikili ilişkilerin bozulmasından sorumlu olduğunu duyurdu. Dikkat çeken ifadelerle sert tepki gösterdi. Tepkisiz kalmayacak diyerek şaşırtan haberi duyurdu. Şaşırtan karar gündeme oturdu. Rusya Dışişleri Bakanlığı, Almanya'nın dört Rus başkonsolosluğunu kapatma kararının tepkisiz kalmayacağını bildirdi. Rusya Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, Alman yönetiminin Rusya'ya ait ülkedeki dört başkonsolosluğunu kapatma kararı aldığı anımsatıldı. Bu kararın dostça olmayan bir adım olduğu ve ikili ilişkileri bozmayı amaçladığı vurgulanan açıklamada şu ifadelere yer verildi: Rus tarafı, Berlin'in sürekli kışkırttığı gerilimden suçu kendisinden atma yönündeki girişimlerini kesinlikle reddediyor. Alman yönetimini durmaya bir kez daha çağırıyoruz. Düşmanca siyaset sergileyen Berlin'in yönünü kaybettiği açık. Almanya, ikili ilişkilerin bozulmasından sorumlu olduğunu anlamalıdır. Berlin'in pervasızca kışkırtıcı eylemleri gerekli tepkisiz kalmayacak. Almanya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Christopher Burger, bugün yaptığı açıklamada, Rusya'da asgari düzeyde diplomatik varlığı sürdürmeyi hedeflediklerini ve üç Alman başkonsolosluğunun Kasım sonuna kadar kapatılacağını belirterek, bu nedenle Almanya'da faaliyet gösteren beş Rus başkonsolosluğundan dört'ünün faaliyet izninin geri alınmasına karar verdik ifadelerini kullanmıştı.